Ablalarım, kardeşlerim diye böyle bir girmek de çek hadi fotoğrafını.
Tamam, çekiyorum. Videoyu alıyorum. Ha şimdi tanıt. Aletini tanıt kendin.
Şimdi
7.65 çapında.
yaklaşık 200 ton basınçla imal ettiğimiz, kağıdın sıkıştırılarak bir ürün haline getirildiği, üzerine bantla, görmüş olduğunuz para bandı dediğimiz diğer bantla imal ettiğimiz bu ürünümüzün piyasaya sunulum tarihi <laughs> bakayım takvimden.
24.6.2009.
Yok, 24.6 değil. Bugün değil. Daha önce yaptık biz bunu. 20'sinde bu prototip bu. Bu tek ürün bu. Fakat seri üretime 1 Temmuz'dan itibaren başlayacağız.
Ne zaman başlıyorsun? Hmm.
İnşallah. Üzerine bazı fonksiyonlar var. Üzerine sevmediğiniz birinin ismini yazıp şu şekil kullanma imkanına sahipsiniz. Veya hareket yapmak isterseniz şu şekil <laughs> değişik bir pozisyon. Veya ufak çocuklara boyu bu kadar olmak kaydıyla verip baston şeklinde de kullanılabilir. <laughs> Başka?
Başka?
Şu şekil <laughs> parmak kırılanlara.
Ne çok işe yarıyor, ne çok fonksiyonluymuş bir.
Evet. Çok işte can sıkıntısında şöyle bir uygulamamız var ama bunu pek tavsiye ettiğimiz bir uygulama değil.
Genelde biz buna stres çekici diyelim o zaman.
Stres çekici.
Evet.
Kesinlikle bunun ismi stres çekici.
Tamam.
Mesela çaycı geldiğinde çaycı kafanı şuraya koyar mısın canım benim?
Koymam.
Ha? Koy canım. Gerektiğinde böyle çaycıların, marka almaya gelen çaycıların kafasını ezmekte bunu kullanıyoruz.
Benim ben de kullanmam.
Sen de kullanmayız canım benim.
Başka? Başka başka.
Başka fonksiyonları bırak abicim, sen çayı göstereceğim şimdi.
Tamam, ben içerim çay abicim, bırak.
Çaycının yerine içmeyecek zaten Mahmut çocuk. Neyse başka. Kaşık olmadığında karıştırmak için kullanabiliriz.
Yok daha neler. Evet.
İşte dediğimiz gibi yani çok fonksiyonlu bir alet ve 200 ton sıkıştırılmıyor. Yani 200 tonluk baskıyla sıkıştırdık. Preste uyguladık. Kağıt malum. Kağıt en dayanıklı
A4. Müsvedde A4.
maddelerden biridir. Çünkü sıkıştırılmış ve şeydir. Yani tahtadan, yani şu tahtaya yaklaşık 3 yıl boyunca şu şekil vurursanız tahtayı kırma imkanınız var. Ama en çok sevdiğimiz özellik şuraya isim yazılıp sürekli o isme, hatta şuraya resim de konulup yani o resme sürekli vurulabilir.
Evet değil mi? Bir vesikalık.
Mesela karşıdakinin sözünü kesmek istiyorsunuz. Gonga vurun.
Ya yapma oğlum, düşüreceksin ya.
Kırılabilir. Hayatta düşmez. Öyle bir özelliği var.
Başka başka.
Yaygındır.
Başka?
Başka
Yok daha yeter bu kadar.
yeter. Şöyle durma imkanı var mı ona bakalım.
Peki Uğur Bey, ileride pense veya tornavida falan yapmayı düşünüyor musunuz kağıttan?
Buyurun. Ben bunda keski düşünüyorum. Keskiyle
<laughs>
ama ne kadar dayanıklı olur, ne kadar kullanışlı olur onu bilmiyorum ama keski yapmak istiyorum.
Siz şimdi Hilti, canavar, matkap falan da yaparsınız kağıttan.
Bundan sonraki amacımız keski yapmak. Onu da yapabiliriz fakat onun dönüşünü nasıl sağlarız onu bilmiyoruz.
<laughs>
Hani onu düşünüyor şu an teknik ekibimiz.
Güneş enerjisinden faydalanmayı düşündünüz mü?
Güneş enerjisini neresine koyacağımızı bilmiyoruz.
Yani bilsen koyacaksın yani.
<laughs> Yani onu da arkadaşlar düşündüler. Biz yaklaşık 30 kişilik bir ekiple çalışıyoruz.
Yok canım, daha neler, işletmede 30 kişi yok. <laughs> Bir çekiç yapmak.
Mahmut Bey çok rica ediyorum. Sadece Metin Akman 24 kişi.
Değil mi? 24, 25, 26.
Ondan sonra Nilgün Hanım var 27. <laughs> Tamam.
Tamam, isim verme, tamam, okey. Tamam, ilerideki projelerinizde tekrar görüşmek üzere.
Neyse. İnşallah.
Hadi sağ olun.
İnşallah.
Başarılarınızın devamını bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Herkese başarılı günler, hayırlı işler.